Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Hades'in Varisi serimizin yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Yine birbirinden çılgın yükseltmeler yapacağız. Klan oyunları ödüllerinde kara iksir ürünümüz var. Belediye binasında da kara iksir ürünümüz var. Çıkartamıyorum bir türlü. Onun için şampiyonun çıkmasını bekledim. Şimdi şampiyonu 200.000 kara iksirle yükseltmeye göndereceğiz. 41.000 kara iksirimiz çöpe gidecek. Kara iksir ürünü kullanacağım çünkü. Sonrasında tekrardan şampiyonu yine yükseltmeye göndereceğiz. Tabii ki gördüğünüz altın iksir depoları full çakılı. Bunların hepsiyle duvar yükseltmesi yapacağız. Hazırsanız yükseltmelere başlayalım. Bu seri daha sık gelsin istiyorsanız videonun altına yorum desteği atmayı, like atıp hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız çılgınca yükseltmelere başlayalım. İyi seyirler. İlk olarak ben şu şampiyonu bir göndereyim. Kahramanlar kitabıyla tekrardan bitir diyeceğim. Normalde kahramanlar kitabını koruyucuya saklıyordum. Ama mecbur kullanacağız. Şöyle. Şampiyonumuz 16. seviye oldu. Şimdi geldik kara iksir deposuna. Şimdi neden önce şampiyonu attım derseniz, şurada hazinede 25.000 kara iksir var. Bunu direkt çıkartmadan, yani kara iksir deposu full çakılıyken bu çıkmadan altın iksiri buradan çıkartabilmek için önce kara iksir deposunu fullledim. Şimdi duvarları yükseltmesini yapacağım. Bir tane de altın ürünü harcamam gerekiyor. Yine altın ürünü de duvar yükseltmesinde kullanacağım. Başlayalım. 5600 1001 2 3 4 5 6. Şimdi geliyorum. Kara iksire dokunmadan hazinedekine altın iksiri çıkarttım. Sonra şöyle bir, şöyle iki. Eğitim iksiri alalım. Lazım oluyor. Yeşil taş daha çok lazım oluyor. Neyse, eğitim iksiri alalım. Vazgeçtim. Yeşil taş alalım.
Güç iksiri. Klan Savaşları Ligi'nde lazım olabilir. Dursun, alalım. Laboratuvar hızlandırma iksiri. Büyük kitabı hem şimdi klan oyunları ödüllerinde var. Hem belediye binasının içinde var. Hem de altın biletten gelen ödül var arkadaşlar. Toplam 3 tane büyük kitabı var. İkisini yeşil taşa satmak zorunda kalacağım. Çünkü laboratuvarı ayarlamayı unutmuşum. Büyük kitabını harcamayı unuttuk. Sezon da bitiyor. Şimdi 50 elması çevirecek engel küreğini al. İnşaatçıları hızlandırma iksiri. Kara iksirini. Ödülleri bir tur topladık. Şimdi 100 taşı alıyorum. Büyük kitabını almıyorum. Burada da bir büyük kitabı var. Bir de altın ürünü var. 1 milyon altın çöpe gidecek şimdi. Gitsin varsın. Doldurdum. 7. duvar. 8. duvar. 9. duvar. Tamamdır. Şunu mecbur satacağız ya. Yapabileceğim bir şey yok. Altın ürünü de belediye binasına yerleştirdik. Kara iksir ürünüm var. İnşaatçı üstü iksir ürünüm var. Şunu da kullan diyorum. Laboratuvarda da buz golemi 5. seviyesine gidiyor. O zaman ne yapıyoruz? Bir duvar daha yükseltmek için ganimet avına çıkıyoruz. Hadi başlayalım. Mükemmel ganimeti olan bir köy buldum. Direkt buraya yapıştıracağım. Depoların bazıları da dışarıda. Önce sinsilerle temizlik. Şuradan bir bombacı mülayim. Oyunun sesini bir tık daha kısabilirim. Direkt sinsileri salıyorum. Toplayıcılara, depolara. Şu içeride iksir deposu var.
Şu altın deposunu alalım. Kara iksir sondası. Altın deposu. Bir iksir deposu kaldı şurada. Şu altın deposunu alalım. Belediye binasını zeplinle indireceğim. Vay, 21 seviye şampiyon. Artı 5 seviye yükseltme var. 2 yıldırıma düşüyorlar. Mükemmel. Şimdi sağ tarafta bir altın deposu. Saçarı da indirdim. Sağdan doğru zeplin. Tekliye bir buz. Binayı indirdim zeplininde. Belediye binasını indirdim. Sıfıra kadar çektik ganimeti. Bir tek kara iksiri deposunda biraz kaldı. Bu da çok mühim değil. Üçlemeye girmedim zaten. Üçlemeye girseydim daha dikkatli salardım askerleri. %78 aldık. Zaten kara iksir depo full. Ne yapacaksın? İlk altınımızı aldık. Hemen ikinci saldırı için hazırlanalım. Kaleye takviyemizi alalım. Devam edelim. Çok güzel böyle köy daha buldum arkadaşlar. Çoğu ganimeti toplayıcılarda, çok az bir miktar depolarda. Hemen sinsilerle dışarıya alıyorum. 80 bine 78 bin kalmış. Neyse şöyle açtık madem. Alalım. Buradan kupa almasak da olur. Usta 2'de takılıyorum çünkü. Tamamdır. Yeterli. Kaleyi tazeleyelim. Yeni ordumuz hazır olsun. Devam edelim. Köy binası 14 geçiş videomuzun ilkinde duvarları almayı unuttum. Az daha bunda da unutuyordum. Şu duvarları artık bir alayım.
Şöyle. Yeni duvarları da aldık. Şimdi bunları toparlasam mı? İki tane daha yeni duvar atayım ya. Hem iksirle hem altında birer duvar daha atarım ben. Bunları sonra toparlarız. Artan ganimeti bunlarda kullanırız. Devam. Çok güzel ganimet olan bir tane daha ölü köy buldum. Hepsi toplayıcılarda. Hiç depolarda yok. Horoz bir dur horoz. Bizim horozlar da bir ötmeye başlayınca susmuyorlar. Altın iksir aldım zaten. Kara iksir almaya gerek yok. Bu arada köy kanalımız açıldı arkadaşlar. Abimin kanalı. Açıklama kısmını onu da bırakırım. Murat Kara. Onu da izleyip takip edebilirsiniz. Köyde nasıl bir yaşantımız var, ona dair her şeyi o kanalda paylaşacağız. Açıklama kısmına link bırakacağım. Takip etmeyi unutmayın. Anladık, sensin horoz. Hemen devam edelim. Yeni ganimet avına çıkalım. 1.300.000 iksiri olan bir köy daha buldum. Direkt buraya yapıştıracağız. Hepsini almaya çalışacağım ama biraz zor. Hemen hızlı bir şekilde temizlik işlemini başlatıyorum. Önce dışarılar. Şuradan hemen bir kırıcı. Şuradan bir kırıcı. Şuradan bir mülayim. Şöyle bir mülayim. Şuradan bir mülayim. Şöyle. Açtığımız yerden sinsileri gönderiyorum. 3 sinsi depoya. Şu altın madeni de alalım. İksir sondasına gittiler. Şu iksir deposunu da alalım. 58.000 altın kaldı. Şu iksir depolarını aldık mı? Tamamdır. Buradan kupa alacağım. Çok fazla geri gitmek istemiyorum. Şöyle sinsi atıyorum diye kırıcı attım. 70.000 iksir kaldı. Şimdi şöyle hava savunmalarını bir yıkıyorum. Hatta orada şu cehennemleri de yıkayayım.
Şampiyon tanklamasıyla Zeppelin. Buzlu kaya saçar. Püskürtücüye gönderiyorum. Güdümlü patlama. Tamamdır, binayı indirdik. %50'ye tamamlayalım. 2 yıldız alalım. Gel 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 gel. Tamamdır. Mükemmel. 1.300.000 hepsini aldım. Devam edelim. Az bir şey kaldı. Birer duvar daha basacağız. Devam. Bir tane daha milyonluk ganimet buldum arkadaşlar. Direkt buraya yapıştıracağım. Biraz vakit harcadım. Saldırı için seri bir şekilde iksirleri alalım. Altın önden gidiyor zaten. Şuradan iksire ulaşmayı deneyeceğim. Her iki taraftan da. Şöyle. Yıldırımlar. Püskürtücü de indir. Şunu da indir. Tamam. Şimdi bebeler. Şampiyon. Kırıcı. Bir bombacı daha. İki tarafı açtık. Zeppelin'i biraz geç gönderdim. İnşallah düşer oraya. Çok güzel. Ama kaya saçarın arasında kaldılar. Sinsiler alamayacak binayı. İki kaya saçarın ortasında kaldılar. Yeti'ye vururken sinsiler de otomatikman vurdu orada. 168.000 altın bıraktık. Son bir saldırıda artık tamamlayabiliriz. Son saldırı için hazırlanalım, devam edelim. Çıkalım buradan. Eğitim iksiri kullandım bir tane. Son saldırıya gidelim artık. İşte mükemmel ganimeti olan bir ölü köy daha buldum. Tamam, bunu da alalım. Sonrasında inşaatçımızı yolcu edeceğiz.
Tepelere ikişer sinsi. Şöyle bir sinsi. İki sinsi. Şunu da alacağız. Kara iksir başa gidiyor ama mecbur alıyorum. İksir altın arkasında çünkü. Şöyle. Ne kaldı ne kaldı? İksir depoları. Hem altın madeninin hem hava savunmasını indirdim. Hem inşaatçı kulübesini indirdim. Hava savunmasını indirdim. Şimdi şuradan bir bebeğiyle kralı alalım. Sonra şampiyonu göndereceğim. Şu iksir deposunu da alalım. Tesla'lara bir beyler. Şu klan kalesini de temizliyorum. Ayak bağı olmasın. Şampiyon. Şuradan rakip kraliçe X'e bir buz büyüsü. Kalkanı fırlatıyorum. Püskürtücü 2 dakika dur. İndirdim, tamam. Ordunun hepsini gönderdim karışmasın diye. Tamamdır. Neredeyse birer milyon altın iksirle kapanış yaptık. Şimdi hemen birer tane daha 15 seviye duvar atacağım. Şöyle 1, şu 2. Sonra sıra seç. Altınla yeni duvarları bir tane daha. İstediğim buydu. İksirle de duvar basmak. Onu da hallettim. Dibine kadar harcıyorum.
1900 altın kaldı. 253.000 iksir kaldı. İksirle de aslında bir tane daha atabilseydik güzel olurdu. Neyse. Şimdi sıra geldi. İnşaatçı artık yolcu etmeye. 6 günlük işine ve kraliyet şampiyonumuzu 17. seviyesine yolcu ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu videoluk bu kadar. Bu seri daha sık gelsin istiyorsanız videonun altına yorum desteği atmayı unutmayın. 2 saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play it slow, slow. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.